Arkadaşlar size çok güzel haberim var. yirmi abone olduk arkadaşlar. O yüzden size bir animasyon yapmak istedim. yirmi aboneye özel ama. Hadi geçelim. Ah, birazcık yirmi abone partisi verelim. Bakayım burada ne yazıyor? yirmi abone partisi. Hmm, tamam ben gidiyorum. Bura nere lan? Neyse hadi gidelim. Abone partisine hoş geldiniz. Yüzümü gösteremem çünkü patron diyor. Tamam gizemli adam. Yoksa güvenlik mi? Güvenlik de yeter. Tamam mı? Tamam. Geçebilir miyim? Güvenlik. Geç. Bura neymiş lan? Adamlar hep dans ediyor. Ama hep de aynı dans ediyorlar. Biri dans etmiş, diğeri hep aynı dans etmiş galiba. Baksana burada bir sürü şeyler var. Galiba abone yirmi olduğu içindir. Bilinmiyor. Bu ne amına? Sana ne lan? İşte bu. Neyse ben başka bir yere gideyim. Aha tuvalet. Birazcık tuvalette eğleneyim ya. Lütfen şunu elinde tut. Bu ne lan? Tuvalet şey işareti. Bununla ne yapacağım ben? De iznin olacağım. Ne kadar saçma bir yermiş buraya. Ne oldu? Tuvalet. Tuvalet izin var mı? Ay tuvalet izin kağıdım var mı? Var. Ne olmuş? Giremez miyim? Sen tuvalete giremezsin. Al. Teşekkürler. Geç. O sonunda ben çok sıkışmıştım zaten.
Ne kadar sakin bir yermiş ya. Lan tuvalette tek ben varım. Neden acaba? Neyse tuvalete gireyim. Oğlum her yerde de ayna var ya. Bunları niye koyuyorsunuz? Oh, sonunda buldum ya. Lan burada da mı ayna var? Hmm. Heh oldu. Tuvaletim bitti. Ah. Hmm, akıllı. Üç gündür buraya serseriler geliyor. Bir tek akıllı görmedim ya. Hey sen bir dursana. Selamünaleyküm. Ben de, ben de, de dans edebilir misin? Evet, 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 evet. Oh. Sakin olun. Ne var lan ne var? Sakin olmazsanız sizi söyleyeceğim ve polisi ararım. Tamam abi ben teslim oldum. İyi. Şimdi o adamı rahat bırak. Niye? Çünkü o adam benim için önemli. Tamam abi sen nasıl istersen. İyi. Şimdi git dansını yap. Oh, sonunda kurtuldum be. Ha? Sen güvenlik değil misin? Evet benim. Ne oldu? Seninle benim iş aralarında bir fark var. Ama hala çözemedim. Sen buradaki en akıllı kişisin. O yüzden seni müdürün odasına götür. Tamam. İyi, çok ödül, ödül kazandım ya. O taraftan değil, buraya. Tamam, yanlış anlamışım abi.
İşte bura müdürün yeri. Tamam abi. Güvenlik sen niye gelmedin? What? Müdür bey nasıl bu olabilir? Güvenliği anladım da müdür nasıl bu olabilir ya? Aferin. Sana bir ödül vereyim. Tamam müdür bey. Al. Aldım. Oh my god. Jino kullanma. Tamam müdür bey. Görüşürüz. Ben partiden çıkıyorum. Yine bir bölümün sonuna geldik ya. Biraz yatıp uyuyayım. Oh. Uyan, uyan. Sen silah cinayet işledin. Uyan. Nasıl? Cinayet mi işledim? Evet, cinayet işledin. Evinde bir silah bulundu. Hem de ruhsatın. Ve yanlışlıkla, yanlışlıkla ya da bilerek bir tane adamı vurdun. Hastanelik oldu. Kalbinden vurdun tam da. Ne? Ben onu bile fark etmedim ki. Rastgele attım silahı. Rastgele de olsa, yanlışlıkla olsa gidiyorsun hapse, seni tutukluyoruz. Bir, bir yıl ceza yapacaksın. Bir yıl hapiste kalacaksın. Bu nedir ya? Ya bu nedir? Oh. Başıma gelmeyen kalmadı zaten. Bu nedir? Bu nasıl hayat? Keşke başka birisi olsaydı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun bir sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.